Şimdi ben taş olmuşum da, yüreğimden akan yaş olmuşum da, o puslu deniz gözlerin için perperişan olmuşum da. Beni bu hallere koydun ya sen, Allah'ından bul istersen. Beni bu kadar bekletmenin de bir sızısı düşer içine. Seni öyle bir yere koydum ya, yüreğimi ateş parça buldum ya. Sevdalarımın hepsini salladın, hepsini yarı yolda koydun ya. Sen adamlarımın içinde birsin, teksin, solda sıfır kaldı hepsi. Sen acılarıma direksin. Şimdi geçip de karşıma bir mermi sıksan ya başıma, böyle her gün ölmektense sonumu bilsem ya ben de, böyle her gün ölmektense sonumu bilsem ya ben de. Nereden çıktın ya karşıma? Çok savaştım bir başıma, hiç aklımda yokken kaderim iş açtı başıma. Hiç aklımda yokken kaderim iş açtı başıma.